Özlem'in yaptığı yayla çorbasını içiyor şimdi. Serhat bayağı da güzel içtin. Afiyet olsun, şifa olsun. Bak cool.
Kime çek?
He?
Kime çek?
Ha? Kime mi?
Kime çek?
Ha, izleyicilerime çekiyorum.
Aa,
Vallahi şanslısın ha. Her gün farklı insan çorba yapıp getiriyor. Akşam da Melisa'nınkini yiyeceksin.
evet. Allah razı olsun herkese.
Puanlama yaparsın artık günün sonunda.
Kimseyi anlamam ben.
Niye? Puanlama zaten.
Ben zevkini içmiyorum.
Ama senin yediğin ölçülerden biz anlayabiliriz.
Ne alaka be? Dün kaynanam yapmıştı.
He.
Yiyemedim be çünkü şeyim yok.
Ama o da söyledi zaten dedi tarhanayı çok da sevmez ama.
Hem tarhanayı sevmem hem yeni midem kendi yerine geliyor.
Evet, bugün yo yo bugün çok daha iyisin. Limon da sıktık. İçiyor.
Tamam yeter.
Hı, yeter mi? Evet, bayağı yemişsin yani.
Yeter çünkü sen birazdan gideceksin.
Herkese selam. Güncel bir video olacak bu. Salı sabahı çekeceğim. Hemen paylaşacağım. Öncelikle bütün mesaj yazan elleriniz dert görmesin. Çok çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun dilekleriniz için. Dün zaten kapanışı yaparken dünkü güncel haliydi yani. Kan sonuçlarını bekliyorduk. Pazartesi gününe göre biraz daha e, inmişti ama hala yüksek. O yüzden dün çıkmadı. Bugün yine kan testi yaptılar saat sekiz buçuk civarı. Genelde sonuçları saat iki üç gibi alabiliyoruz. Ve umarım e, düşmüştür vücuttaki enfeksiyon. İşte akrabalarım olsun, ailem olsun, arkadaşlar olsun kendi tecrübelerini anlattı. E, büyük bir tehlikeden e, son anda kurtulmuşuz. Ve e, başa gelebilecek şeyler bunlar. Keşke patlamamış olsaydı, önceden ameliyat olsaydı çok daha risksiz olacaktı ve daha sağlıklı bir prosedür olacaktı. Fakat öyle olmadı. Neyse, buna da şükür diyorum her zaman. Yani bizim elimizle, bizim varlığımızla halledilebilecekse buna da şükür. Şimdi hastaneye gidiyorum. Saat on birden önce almadıkları için eve geldim. Evi bir toparladım. Nevresimleri falan atmıştım. Onları çıkardım, serdim. İnşallah yağmur yağmaz. Sanki yağmur yağacak gibi. Kötü bir hava var. Umarım yağmaz çünkü dışarıya serdim. Neyse, hastaneyle aram zaten beş dakika. Eğer öyle bir şey olursa ağaç. Aa, yağmur yağıyor bile.
Çiseliyor. Son birkaç gündür olan yağmur böyle bir yağıyor. Sonra bir fırtına. Ondan sonra yağmur yok. Güneş açıyor. Değişik, ilginç bir hava. Neyse, hastaneye gideceğim şimdi. Ee, durumu umarım daha iyidir. Kendisi diyor biraz daha iyi hissediyorum kendimi. O kadar yorgunum ki. Çok yorgunum yani. <coughs> Çok yorgunum. Serhat iyi olsun da bunlar da geçer. Ee, öyle işte hastaneye gideceğim. Kendi diyor iyiyim, çok daha iyi hissediyorum diyor. Ama işte o kanın temizlenmesi gerekiyor, kandaki iltihabın. Enfeksiyonun, iltihap diyorum. Tabii ameliyat ettiğinde oralar hep iltihap falan da olmuştu. Umarım bağırsak e, göndermişlerdi ya laboratuvara. O da umarım gelir yani. Cuma'dan önce, hafta sonundan önce. Ve de biz de sağlıklı böyle rahat kafayla evimize gelebiliriz. Evde olmak onun için de iyi gelecek. Kendi evi, kendi kokusu, kendi şeyleri, çocuklar falan hepsi ona iyi gelecek şeyler. Ama hastane, <coughs> hastane kızar. <laughs> Hele kaldığı koğuş. E, düşününce bile midem almıyor. Bu tarafta yağmur başladı ya. İki dakika uzakta kalıyorum. Burada var, orada yoktu. Daha iyi gelecek. Hadi bakalım gidelim, Serhat'ı bir görelim. Daha iyidir. Daha iyidir inşallah. Arkadaşlar biz eve geldik. Perdeyi kapattım. Yağmur falan var. Çok kötü. Işığı açalım. Işık da çok şey yapmadı. Böyle daha güzel. Yaran güzel, temiz. Görebiliyorsunuz. <laughs> Benim göbüşün görünüyor. Mutlu musun evde olduğun için?
Hı hı.
Ha? Keyfin biraz daha iyi değil mi?
Hmm.
Dün geldi, banyo etti. Ay o neydi be? İğrençlikti. Çok kötüydü değil mi hastane?
Hmm, pis.
Ya çok şey,
İğrenç.
iğrençti. Geldi, dün duş aldı, yıkandı. Bütün kıyafetleri böyle bir torbaya koydum atarım diye. Banyoda kaldı. Ondan sonra Serhat te- tekrar banyoya girdiğinde dedi o da re- şey banyo dedi resmen şey kokuyor dedi. Hastane kokuyor dedi. İğrenç. Süleyman'a dedim ki sen git al dedim o torbayı, ben hiç cesaret edip o odaya gidemem dedim. Getirdi, çöpe attık direkt, yani çöpe attım. Ee, zaten eski püskü böyle büyük şeylerdi, rahat olsun diye. Ama kociş evde. Biraz bir gülümseme de var.
İyi mi ya?
Daha iyisin.
Yani ağrı kesicilerle iyiyim.
Yani iyi, iyi. Pazartesi günü direkt zaten doktor da hafta sonuna bırakmak istemedi arkadaşlar. Ee, kan sonucu da e, yük, şey daha da düşmüş geldi. Şöyle söyleyeyim, üç yüz elli idi, iki yüz elliye düştü, iki yüz elliden yüz yetmiş beşe düştü. Ee, yüksek ama tabii iniyor yani. Baktılar ki antibiyotik etkisini veriyor. O yüzden dedi hafta sonunu evde geçir dedi. Çünkü hafta sonuna aynı bütün ülkeler bence öyle. Hafta sonu doktorlar pek aktif değil. Cuma seni bırakmazlarsa tüm hafta sonunu orada geçiriyorsun.
Hmm.
O yüzden dedi eve git dedi. Pazartesi günü saat onda randevu verdi. Ee, tekrar bir kan testi yapıp bakacaklar hani düşmüş mü hafta sonu da. Dedi herhangi bir acil bir durum olursa işte kusma, ateş, e, yoğun bir karın ağrısı direkt gel dedi. Hemen koğuşa koyacağız seni zaten dedi, beklemezsin. Koğuş diyorum. Seninkiler acaba hala orada mı?
Koğuş ne alaka? Neydi onun ismi?
Wood. İngilizcesi wood ama Tür- yani Türkçe ne bilmiyorum. Ben koğuş diyorum. <laughs> Koğuş. Dört kişilik koğuş. Ama senin o hemşireye git bir çiçek falan alıp sonra götürelim ya. Pazartesi günü gittiğimizde var ya bir çikolata inşallah oradadır. O kadın çok tatlıydı.
Yani kadın vakti.
Adı biliyor musun adını? Adını ben söyledi de unuttum. Üstünde yazıyor da unutuyoruz. Asyalı. Asya mı oluyor? Asian. Sanırım, sanırım Hindistanlıydı.
Yani ya Hindistanlıydı.
Çok tatlıydı. İşinde de çok iyiydi. Yani belli ki tecrübeliydi. Ve e, hiç böyle kırmıyor, etmiyor, böyle yapıyordu. E, Herkese karşı öyleydi. Ama diğerleri böyle bazıları böyle çok suratsız, sert oluyor. Bazıları da bilinçsiz oluyor. İğneyi on defa yapmaya çalışıyor, değil mi? Şimdi Serhat sabah bir iki tane şey yedi. Kuru tost yedi. Ekmek, e, ne derler ona? E, dilim ekmeğinde yağ böyle sade. Bir de çay içti. Şimdi birazdan bir yumurta falan yaparım. Ha? Yumurta canı istemiyor mu?
Aç değil.
Haşlanmış yumurta. Yani haşlanmış yumurta yesen iyi olur. Ben de kamerayı diğer tarafına çevireyim. Dün Süleymanlar geldi. Canlı Serhat'ın böyle haşlanmış tavukla bulgur istedi. Onu yaptım. Ondan sonra Eren Aslancığımızla kek yaptı Arya ablası. Çok da güzel olmuştu. Çikolata parçacıkları koydular. Hepsi alta girdi ama neyse ki yapışmadı. Ee, sonra ben de e, şekerli su koydum üstüne. E, pudra şekeriyle suyu karıştırdığınızda icing oluyor, güzel oluyor. Ondan sonra custard'la beraber böyle güzel çay servisi yapıp yemiştik. Yemeğimden de biraz kaldı. Öğlene doğru şöyle yaptım ki kurumasın. Öğlene doğru acıkırsan tavuklu şey var, bulgur var. Ondan sonra dolaba bakarım. Biraz, biraz et olması gerekiyordu dolapta. Ee, böyle bir haşla, et haşlaması gibi bir şey yapmak istiyorum. Bunun içinde ne var? Hat Evet öyle yapacağım işte, böyle haşlama yapayım dedim.
Evet,
Ha? Ama tavuk haşlama mı, et haşlama mı?
O zaman tavuk haşlama yapayım. Tavuk haşlama yapabilirim. Ya da şöyle biraz et var. Bu eti de kullanıp et haşlama da yapabilirim. Annem, bugün annem evde. Annem dedi akşam yemeği yapma dedi. Ben kömbe yapacağım size dedi. Ama yine de bir sulu yemek yapayım diyorum. Niye tavuk haşlaması da yapayım. Veriyorum, içinde ne var bilmiyorum. Ha evet, bu tam şey çorbalık için. Kemik eti bu. Et değil, bu normal kemik eti, yağlı. Ama bunları çözdüreyim. Kemik etini de koyayım, güzel olur. Hmm. Makinem dolu, makinem boşaltacağım. Dün yemek yedikten sonra doldurduk. Akşam açtım. Makina boşaltılacak. Buradakilerini yerleştiririm. Sabah çocukları okula verdim. Yağışlı, çok yağışlı bir hava söz konusu dışarıda. Bayağı bir yağışlı. Bunları yerleştiririm. Biraz da uykum var. Dün akşam ne hikmetse uyuyamadım. Yani uyku gelmedi. Geç uyudum. Saat iki miydi neydi uyudum. Uyuyamadım yani. O yüzden belki böyle bir göz şey yaparım. Dinlendiririm. Ondan sonra bir süpürge çekerim ortalığa. Çamaşır falan yok. Kalktı. Bir süpürge çekerim. Çocukları bırakmadan önce tuvalete ilaç döktüm. Onu ovalarım. Öyle. Belki bugün işte annem gelecek. Çocukları alırken annemi de yolda alacağım. Geleceğim. Ee, Derinin futbolu var. Götürmem. Kayınvalidemler gelir mi bilmiyorum. Bey onlarla konuşun mu hiç? Büyük bir ihtimal gelirler. Dün işte Süleymanlar buradaydı. Oturduk. Saat on gibi dağıldılar. Çocukları uyuttum. Dinlendik. Yarın da bayram.
Tatile çıkanlar oluyor, gezenler oluyor. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Ailesini ziyaret etmeye giden oluyor, köye giden oluyor. Bu çiçeğin içinde böyle, e, şöyle çiçeğimi göstereyim. Böyle küçük küçük şeyler çıkmaya başladı. Bunlar ne? Bakın burada bir tane daha filizleniyor. Çok seviniyorum. Çünkü Rozan'a söz verdim. Dedim para ağacımdan sana getireceğim dedim. Bir tane çıkarsa çok mutlu olurum böyle ama bunu nasıl keseceğiz? Bilmiyorum da şu küçük küçük böyle mantara benzeyen şeyler çıktı. Bunları çıkartayım mı, çöpe mi atayım, ne yapayım bilmiyorum. Bilemedim yani. Ama e, buradaki bayağı büyüdü. Şöyle bir şey koydum ki bükülmesin çünkü eğiliyordu. Böyle bunu da koydum. Böyle arkadaşlar. Bir tane kahve yaptım. Makineyi boşalttım. Kirleri yerleştirdim. Limon da koyuyorum ben. Tuvaleti ilaçladım. Bir süpürge çektim. Şimdi biraz dinlenirim. Bir şeyler yeriz. Ne yapacağım be? Dışarısı bayağı soğuk ama. Ayşem'in çiçekleri. Yürüyüş yaptın mı biraz? Evde biraz dolan yürü. Nasıl? Oturup kalkmak sadece zor değil mi? Evet. Hani bir söz var ya, e, ağrın neydi? Hissettiğin yerde, canın hissettiğin yerde. Canın acı çektiği yerde mi ne öyle bir şey vardı be. Yine bir karıştırdım birbirine <laughs> falan dedim ama öyle. Yani başın ağrıyorsa canın orada, karnın ağrıyorsa canın orada derler ya hani.
İnsanın ağrı neresi canım.
Öyle bir şey işte. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Kısa bir video oldu ama merak eden izleyicilerim için gelsin istedim. Ee, hoşça kalın. Yarın görüşürüz inşallah. Bay bay.